Selamlar gençler. Bugün sonunda Apple'ın attığı kazığı bugün çözmeye çalışıyoruz. Şimdi on yedi Pro Max geldi ve konumuz şimdi bunun kutusunu açacağız. Tabii ki biraz geç kaldı bu durum ama kutuyu açacağız. Ondan sonrasında aktarımını yapacağım ve sonra da hemen çekim işlemini yapacağım ve size de bu videoda bunları göstereceğim. Bakalım ilk deneyim, ilk izlenim zaten bizim için çok önemli. Şimdi hiç vakit kaybetmeden kutusunu açıyorum. on yedi Pro Max başlıyor. Evet, iPhone kurulumu yapılıyor şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada ilk izlenim olarak şunu söyleyeyim. Tabii ki yani biraz bence boyut anlamında bir takım farklılıklar var. Boyut biraz daha büyümüş. Şöyle koyduğumuz zaman şöyle görüyorsunuz. Bu arada ben on altı Pro Max'i hiç kullanmadım. Çünkü bu telefon, yani on beş Pro Max kamera konusunda bana çok fazla yeterli olduğu için ben on altıya geçme ihtiyacı hissetmedim. Ama on yedide gerçekten şey, özellikle birkaç tane özelliği çok istediğim için hani böyle bir şey yaptık ve şu anda herhangi bir reklam işbirliği falan yok. Tamamen bir kullanıcı yorumu olarak yapacağız bunu ama abi renk olay ya. Zaten benim Instagram sayfamdaki videolarıma bakarsanız ben genelde turuncu rengini ve turuncu ışıklı ortamları hakikaten çok severim ve gün içinde de çok fazla kullanırım. Bu arada eldeki tutuş hissiyatı gayet güzel aslında. Arkadaki çıkıntıyla ilgili yorum yani bilemiyorum ama şöyle koyduğumda tabii ki öbüründe de vardı zaten. Ama yani öyle sırıtan ve olumsuz düşünen bir şey yok. Çünkü zaten şöyle tuttuğun için arkadaki çıkıntının senin için bir anlamı kalmıyor. Yani işlemini böyle yapıyorsun. Genel anlamda güzel. Kalınlığına bir bakalım. Kalınlıkla ilgili nasıl bir şey çıkacak? Ee, kenarlarındaki o oval, bir inşaatçı tabiriyle paflanmış bu metal güzel olmuş. Ama alüminyum olması bilmiyorum. Sanki titanyum daha güzeldi gibi açıkçası düşünüyorum. Çünkü ağırlık olarak ciddi anlamda bence ağırlaşmış. Şimdi bunun tabii ki detaylı incelemesini yapacağım. Özellikle benim kullanım alanı olan kamera konusunda açıkçası ölümcül bir inceleme yapmayı planlıyorum. Çünkü kafamda bir sürü şey var. Hatta sırf bunun için beklediğim olaylar bile var yani. Ve ilk kullanım Ekranımız geldi. En sevdiğim ekran şu. Hemen buna bir story yapalım. iPhone kurulumu çok basit. Gördüğünüz gibi hemen çıkıyor zaten. Benim için ayarla diyoruz. Burada da zaten hemen gerekli bilgileri soruyor. Onları yapıyoruz ve iPhone'umuz ayarlanıyor. Abi bu arada arkadaki o şeyden dolayı, çıkıntıdan dolayı diyeyim daha doğrusu, telefon yükselmiş. Yani daha galantor duruyor. Tam bir görgüsüz işi yani. İşte şimdi o görgüsüz diye adlandırdığım benim hani daha önceden bu telefonlarla çok göreceğiz. Böyle konuşup masanın üstüne böyle laps diye, hani bende de Pro Max var baba tarzında. Ama dışarı baktığında tabii ki gezme kovalayan, telefonla hiç işi olmayan karakterler aslında bunlar. Ya tabii ki zevk meselesi yani, buna bir şey diyemeyiz ama hani çok da statü yapmak için kullanılacak cihazlar değil bence bunlar yani. İşin varsa kullan, yoksa çok da sallama yani. Çok anlamsız bir kıyaslama yapmak istiyorum. İkisinin bu sim kart e, girdiği şu yuvalar nasıl değişmiş? Hadi bir de buna bakalım. Herhalde hiçbir kanalda ben bunu görmedim. Aa, aynı. Sadece rengi değişmiş. Hatta bir şey diyeyim mi? Şu incelediğimiz şey şu. <laughs> Bak, onun da rengi turuncu zaten. Hani gördüğünüz gibi. Ama şey, boyut birebir aynı ya. Çok ilginç. Enteresan bir şekilde. Acaba bunu, bunu neyse yapmayacağım ya. Bu saçma kıyaslamayı yapmayacağım yani, o yüzden. Hiç gerek yok. Yapasım var da hani böyle inceleme yapıyorlar ya, böyle her detayını inceliyorlar falan. Takıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sağıyla takalım. Hop, laps girdi. Hemen sim kart geldi. Artık bununla vedalaşma vakti geldi. Allah'tan bundan şarj kablosu çıktı. Air'den çıkmıyor diye. Bunlar kurulumunu yapsınlar. Ondan sonra bir fotoğraf çekimine geçeceğiz. Hemen gün batımı, gece çekimleriyle sizi baş başa bırakayım. Bakalım nasıl bir performans verecek. Şimdi çektiğimiz görselleri direkt hiçbir oynama yapmayacağım. Tamamen Apple'ın normal kendi olduğu gibi çekeceğim. Ama tabii ki daha detaylı, özellikle ProRes RAW benim çok ilgimi çekti. Zaten esas benim bunu alma amacım bir bu. İkincisi de sekiz x'lik zoom. Bir sonraki videoda bununla ilgili daha detaylı incelemeler yapacağız. Şimdi sizi önce fotoğraflarla baş başa bırakayım. Siz o fotoğrafları ve videoları izleyin. Daha sonrasında da artık videomuz bitiyor. Benden bu kadar. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Bu videoyu böyle bir basarsak çok hoşuma gider. Çünkü bununla ilgili gerçekten şey, tamamen bir kullanıcı deneyimi yapacağım size. Bakalım neler çıkacak, nasıl bir sonuç verecek ve bunu hakikaten hani birçoğumuzun kullanım alanına göre bu arada bunu anlatacağım. İşte video editleyeceğim, fotoğraf çekeceğim, fotoğraf renklendireceğim. Bunları nasıl yaptığımı size anlatacağım bir yandan. Yani hem eğitici bir video olacak hem de bunun artık ısınma sorunu, özellikle o, o vapor chamber nasıl bakalım bir ısınma yaratıyor, yani soğumaya hakikaten destekleme, ona bakacağız. Ondan sonra da artık genel yorumumu bir sonraki videoda yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Sizi baş başa bırakıyorum.